İşte Hayat serimizde bugün sürpriz bir konukla karşınızdayız. Ömrünü tiyatroya adamış, seneye 50. yılına girecek olan duayen tiyatrocu Hakan Altıner Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz efendim. Çok mutlu oldum gördüğüme.
Teşekkür ederiz. Sizleri tanıyorlar ama bizim kanalımızın meşhur sorusu: Hakan Altıner kimdir?
<laughs> Tanıyorlar derken hoş bir espriye değinmiş oluyorsun farkında olmadan. Bunca yıl tiyatro yapıyorum tabii ki. Tanınıyorum, biliniyorum ama bundan yaklaşık 20 yıl önce Selena diye bir dizide oynadım. O dizinin tekrarları devam ettiği için herkes beni Ekrem amca zannediyor. Yani sokakta da Ekrem amca diyorlar. Ben de çocukların hayallerini kırmamak için öyle diyorum. Ama tabii esas mesleğimiz oyunculuk, tiyatro. Çok kısa biyografi şöyle. Ben o dönem koşullar öyle el vermişti. Yasalar el veriyordu. İki okulu aynı anda bitirdim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve İstanbul Belediye Konservatuvarı Tiyatro Bölümü. O zamanki arkadaşlarım çok şaşarlardı bu kadar iki zıt gibi gözüken eğitimi nasıl bir arada yürüyorsun diye. Halbuki çok akıllıca bir şeydi. Kendim yaptım diye övmek için söylemiyorum. Çünkü hukukun kendi mantığını öğrenirken, ezberlerken tiyatronun ferahlatıcı duygusal tarafı var. Yani benim daima çalışma masamın üstünde çalışmakta olduğum bir tiyatro teksti, diyelim Hamlet, açık dururdu.
Evet.
Öbür tarafta da ceza hukuku kitabı.
<laughs> İkisi birlikte.
Tabii. Birinden sıkılınca, bunalınca Hamlet'e sığınırdım. Hamlet çok küçük gitmeye başlayınca hukukun mantığına dönerdim. Şöyle faydasını gördüm. Sonra da 8 sene avukatlık yaptım zaten. Profesyonel olarak.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bizim gençliğimizde nur içinde yatsın. Yıldız Kenter benim hocam, ustam, her şeyimdir.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Her yerde söylediğim cümleyi burada da tekrar etmek isterim. Bugün evime ekmek götürüyorsam Yıldız Hoca'ya borçluyum ben. O bizi çok güzel eğitirken bir yandan, bir yandan da hayata hazırlamak adına tiyatronun içinde olmamızı sağladı. Kenter Tiyatrosu'nun o zaman en parlak yılları, tıklım tıklım. Haftada 7 oyun oynanıyor. Kapılar pencereler kırılıyor. Ona rağmen Yıldız Hoca da yine nur içinde yatsınlar Şükran abi, Şükran Güngör de, Müşfik abi de o tiyatronun kapılarını biz meraklı öğrencilere 7/24 açık tuttular. Ben her şeyi Kenter Tiyatrosu'nda aslında öğrendim. Sahne adabını, kulis adabını, ışık yapmayı, perde çekmeyi, seyirci karşılamayı, bilet kesmeyi, her şeyi.
Hepsi.
Evet. Dolayısıyla orada oyuncular da tabii orada başladım. İşte biraz önce değindiğiniz 50. yıl seneye olacak dediğimizde Kenterlerin ilk turnesinde Merzifon'da Küçük Mutluluklar adlı oyunda sahneye çıktım ve zarfımı aldım. Dolayısıyla benim tiyatroculuğumun başlangıcıdır. Sonra Kenterler devam etti. Fakat bir yandan da avukatlık meselesi, hayat şartları, geçindirmek, askerliğimi yaptıktan sonra büromu açtım. İyi bir seyirci olarak devam ediyordum hayatıma. Sonra 1985 yılında hayatımı değiştiren bir olay oldu. Nur içinde yatsın hep. Yıldız Hoca telefon etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarına genel sanat yönetmeni olarak Gencay Hanım, Gencay Gürün tayin edilmişti. Seni tiyatroya istiyoruz. Ona bir sağ kol lazım dedi. Gidiş o gidiş. O gün ne kadar demek ki hukuk meselesinde kendimi zorlamışım ki o gün baroya gittim. Kaydımı dondurdum. Bir daha hiç avukatlık yapmadım.
Şehir tiyatrolarına girdim.
Aa,
Müdür ve aynı zamanda yönetmen olarak orada tiyatro hayatına devam ettim. O günden bu yana da tiyatro dışında hiçbir şeyle uğraşmadım. Battım çıktım kendi özel tiyatromun 18. yılı. Kedi sahne sanatlarının. Şehir tiyatrolarında erken emekliliğimi istedim ama emekli olana kadar çalıştım. Dolayısıyla bugün geldiğim noktada işte asıl rejisör olarak ben çok zevk ve nasıl diyeyim hayatımın amacına uygun bir yolda yürüdüm. İşte içeride biraz önce provasının bir bölümüne tanık olduğunuz yeni çıkacak komedimiz Seven Ne Yapmaz. Benim yaklaşık 100. oyunum falan sahneye koydum.
müthiş.
Oyunculuk da tabii paralel yürüdü. Onların getirdiği koşulda hem tiyatroda rejisör olarak çalıştım hem bir yandan da diğer tiyatrolarda, konuk tiyatrolarda oyunlar sahneye koydum ve televizyon hayatımıza girince tabii ki televizyon oyunculuğu dönemi de başladı. Çeşitli dizilerde oynadım bugüne kadar. Halen de bir dizide oynadım. Yayınlanacak yakında TRT Dijital açıldığı zaman. Farklı rollerde kendimi bulmayı, sınamayı ilke edindim. Ve keyifle söylüyorum, mesela son oynadığım dizide, yayınlanacak olan Organizasyon Bizim İşimiz adlı dizide absürt komedi var.
Hmm.
70 yaşında dedim, bana bu deneyimi yaşattınız. Her birinize tek tek teşekkür ederim. Absürt komedi nasıl olabilirmiş? Elimden geldiğince öğrenmeye ve becermeye çalıştım. Tiyatro yaşayan bir şey. Oyunculuk yaşayan bir şey. Diziler tabii çok kıymetli ama oyunculuğun temeli tiyatro. Yani o sahnenin, o yükseltinin üzerine çıkacaksınız.
Müthiş.
Üstünüze sahne ışığı vuracak. Seyircinizin soluğunu duyarak, tepkilerini hissederek o işi paylaşacaksınız. Böyle bir haz, böyle bir sevgi, böyle bir sevgiyle yapılan bir meslek daha ben tanımıyorum kendi adıma. Ve ben genç aktör arkadaşlarıma onu söylüyorum. Bizi tabii orada yaşatan adrenalin, sahneye çıkma duygusu. Diyorum ki aynı adrenalini tatmak için insanlar yamaç paraşütü yapıyor, dalıyor, kayalara tırmanıyor.
O kadar.
Bak biz bu adrenalini tiyatroda alıyoruz, üstüne de para veriyorlar bize. Yani işin esprisi bir yana ama tiyatro benim hakikaten hayatımın amacı oldu daima. Onun için yaşamak, onun için var olmak. Hiç de mutsuz değilim. Bugün bir karar versem tekrar bütün risklerine rağmen 33 yaşındaydım şehir tiyatrosuna resmen girdiğim zaman. 33 yaşına seni geri döndürüyoruz. Yine yaşayacaksın bu kadar, ne yaparsın? Tiyatro tartışması.
Yine o kadar. Bir de o şeyi nasıl yakalıyorsunuz? Şimdi komedi oyunda varsa oynuyorsunuz. Dram varsa oynuyorsunuz. Yani her rol o nasıl yakalanıyor?
O şu işte, biz onun adına oyunculuk diyoruz. Yani oyunculuğun en güzel, en basit tanımı gibi yapmaktır.
Müthiş ama hepsinde gibi yapmak.
Onun gibisini, gibi oyuncu tabii tekstten yola çıkarak, tiyatro metninden yola çıkarak rejisörle birlikte keşfeder.
Süper.
Rejisörlüğü bu kadar çok birinci sırada sevmemin ana nedeni o. Oyuncu sonuç itibariyle kendi rolünü ve onun boyutlarını, gideceği yerleri düşünür gayet tabii. Rejisör ise bütün rolleri düşünür.
Hmm.
Bir dünya kurmak adına doğrusuyla yanlışıyla, onun için rejisör bizim mesleğimizde tek yetkilidir, diktatördür.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Sonuçta onun dediği olur. Çünkü o dünyayı öyle kurmak istiyor. Oyuncular da onun birer parçası. Dolayısıyla reji yaparken çok daha büyük zevk alıyor. Konu ne olursa olsun. Oyunculuk adına da o keşfi rejisörle birlikte, dizilerde de öyle.
Evet.
Oturuyorsunuz, yönetmeninizle konuşuyorsunuz. Şimdi ben bu adamı oynuyorum, nasıl bir adam bu? Öfkesine, sevgisine, hüznüne kadar kolay güler mi, kolay ağlar mı? Size bu çemberi çiziyorlar. Siz onun için dolduruyorsunuz.
Müthiş. Peki yıllarınızı sahnelere adamış bir birey olarak, bir duayen olarak hatıralarınız desek bitmez de.
Bitmez.
Bitmez bir Kaç tane böyle özel bizle paylaşmak istediğiniz?
<laughs> Hakikaten bitmez. Ben çok mutlu olduğum bir şeyi sizinle paylaşmak isterim. Bir iki yerde de paylaştım. Şimdi ben demek ki konservatuvar öğrencisiydim. Sene demek ki 1970, 69. Evet, konservatuvar birinci sınıftayım. Tiyatroların dediğim gibi altın çağı. 75'lerden sonra televizyonun gelmesiyle tiyatro yara almaya başlamıştı. İstanbul'un nüfusu, bu istatistik söylüyorum size, matematik bir sayı. 1 milyon o zaman 1970'ler. Aynı anda haftada 6 gece perde açan 33 özel tiyatro var. Artı şehir tiyatroları var. Öyle de bir seyirci potansiyeli var.
Müthiş.
Günümüzde kıyasladığınız zaman yani İstanbul'un nüfusu 20'ye geldi.
O zaman eskiden daha...
Şu anda kurumsal tiyatro diye sayacağımız çok az tiyatro var. Alternatif tiyatrolar var.
Tabii tabii.
Şimdi öyle bir dönemde ben Dormen Tiyatrosu, yani yine maalesef o da nur içinde yatsın, Ferhan Şensoy'un tiyatrosu o zaman Dormen Tiyatrosu'ydu.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Orada Şahane Züğürtleri seyrettim. Yani başka bir dünya. Bir kere daha gittim seyrettim. Sonra Yaygara 70 seyrettim ve ya acaba ben bu dünyanın bir parçası olabilir miyim duygusu içime düştü. Ne kadar şanslıyım ki o duygu içime düştü. Kimle? Haldun Dormen'le. Aradan yıllar geçti. Aynı Haldun abiyle ben rejisör olarak ve oyun arkadaşı olarak. Benim için bundan daha kıymetli bir anı yok. Hakikaten yok. Yani sahnedeki yüzlerce komik, hüzünlü filan filan anı olmuştur. Ama benim için en önemlisi aradan yıllar geçti ve ben Haldun abiyle birlikte Kibarlık Budalası oyunun yönetmeni olarak, daha sonra oyundaki Kont Dorant olarak karşılıklı oynadım. Bunu ömrümün sonuna kadar en kıymetli anım olarak saklayacağım.
Peki sizin yetiştirdiğiniz tiyatrocular da var. Onları görüyor.
Tabii.
Gerek televizyonda görüyorsunuz, gerek sahnede.
Tabii, tabii, tabii.
Nasıl bir duygu? Anlatılmaz ama en azından o duygular.
Şimdi tabii o hocalık dediğimiz şeyi yine aynı şekilde hocalarımızdan öğrendik. Başta Yıldız Kenter olmak üzere. Ve ben ısrarla söylüyorum, eğitim tabii şart ve çok faydalı filan filan.
Tabii.
Ama tiyatroda aynı ressamlıkta olduğu gibi usta çırak ilişkisidir. Bir ustanız olmalı.
Net.
Net. Bir ustanız olacak, onu taklit etmek adına değil. O sizi yönlendirecek. Yıldız Hoca hazırlık sınıfında konservatuvarda ilk gün herkese işte hoş geldin, adın nedir, ne olmak istiyorsun sorarken sıra bana geldiğinde adımı söyledim. Ben rejisör olmak istiyorum dedim. Herkes çünkü oyuncu olmak için geliyor oraya. Durdu Yıldız Hoca. Nihayet şuurlu bir ses duydum yahu dedi.
<laughs> Süper.
Onun da derdi çünkü rejisör yetiştirmektir. Ve bildiğiniz, bunu çok iyi anlatıyor, bana el koydu. Sadece derslerde değil, yabancı dergilerden oyunlar okuruz. Alır beni oyunlara götürür. Oyun sırasında fısır fısır bak dikkat ettin mi? Orada bak bu rejiyle bunu böyle yapmışlar. Bildiğiniz eğitti. Hakikaten her şey. Tiyatro içinde, tiyatro dışında, özel hayatta bir tiyatrocunun sorumlulukları, seyirci kitleniz oluşuyor. Şöhret, şöhretin basamakları, riskleri, her şeyi, her şeyi çok net olarak Yıldız Hoca'dan öğrendim.
Müthiş.
Öğrendiğime inanıyorum. Ben şimdi ondan öğrendiklerimi hem öğretiyorum hem uyguluyorum sahnede. Hoca olarak da özellikle aynı disiplin ama aynı duygusallıkla bir ders vermeye çalışıyorum. Hoca öyle yapardı. Hem çok korkardı, çok ciddiydi, çok disiplinliydi. Nur için dersin, milimetrik. Ama bir yandan da o kadar sıcak, o kadar dost. O eli ben sırtımda hissettim ya. Ben o eli çocukların sırtında hissettirmeye çalışıyorum. Ne kadar becerdiğim tartışılır.
Ortada.
Öyle söyleyeyim. Teşekkür ediyoruz. Son olarak sizleri fazla yormama adına takipçilerimize, sizleri böyle heyecanla izleyen izleyicilerimize tavsiyeleriniz nedir desek?
Estağfurullah. Tavsiye değil, sadece şunu söylemek isterim. Tiyatroya geldikleri andan başlayarak onlar bizim meslektaşımız. Onlar olmasa biz oyun oynayamayız. Boş salona oyun oynamak kabusu vardır ya.
Evet.
Hiç olmadığını farz edin. Çünkü bazen öyle olur. İşte efendim bu oyun tutmadı ama biz sanat için yapıyor. Yok. Seyirci bu sac ayağının üçüncü ayağı. Mekan, oyun, oyuncularla birlikte ve seyirci. Aksi halde ayakta durmaz. Onun için her birine tek tek minnet borçluyum. Geldikleri ve bize mesleğimizi yapmamızı sağladıkları için. Bundan sonrası için de çok sevindiğim bir şey var. Lafı uzatmadan onu da hemen ekleyeyim. Son pandeminin hemen öncesinde başlayıp pandemiye rağmen sonrasında devam eden müthiş bir genç izleyici kitlesi oluşuyor.
Evet.
Bu beni tiyatronun geleceği adına çok umutlandırıyor. Hiç yılmasınlar, gelsinler, beraber perde açalım.
Teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben de çok zevk aldım. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İşte Hayat serimizde bugün ömrünü tiyatroya adamış duayen tiyatrocu Hakan Altıner Beyefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, geldiler. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.